Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün ben Sungurlu'ya geldim. Sungurlu'da yeğenim var. Onun evine geldim ve de cücüklerimiz gördüğünüz gibi. Maşallah maşallah. Aa, maşallah cücüklerimize maşallah. Şuna şuna şuna. Kaç tane cücüğünüz var?
Bayağı var.
On tane var mı?
Hı.
Kırk tane mi? Ben de on tane mi diyorum?
Ama sayısı çok ya, o yüzden bilmiyorum.
Çok mu sayısı? Ha, şuna bak şuna şuna. Yaprak kavgası ediyorlar. Bak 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 bak. Bak bak yaprak kavgası ediyorlar bak. Sen yiyeceksin ben yiyeceğim. Maşallah nasıl geziyorlar. Bak hala şunlara bak maşallah. Maşallah. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi kömürümüz. Biraz yabancı gördü ama bizi. Mustafa sana alışmış biliyor musun?
Evet.
Ha, Mustafa bir haftadır burada olduğu için alışmış.
Sen de sev babaanne, bir şey yapmaz.
Yaparsa ben korkuyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, sev.
Gel. Sevdiğini biliyor bak. Gerçekten sevdiğini biliyor bak hayvan.
Evet.
Hadi bir de bahçeye dolaşalım. Arkadaşlar yiyenimin bahçesine geldim. Bir de bahçesini görelim maşallah. Domatesleri ne nasıl olmuş? Gülleri. Eriklere bak maşallah, eriklere eriklere.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi eriklerimiz çok güzel olmuş. Domates fidaları, fasulye ama yağmur hiç fırsat vermiyor.
Domatesler çıktı.
Gördüğünüz gibi maşallah her gün yağıyor. Biberler de çiçekte. Maşallah bak çiçek vermiş, domateslerimiz de çiçekte.
Domatesler çıktı.
Ha.
Çiçek gidiyor, çıktılar.
Çıktı mı?
Evet.
Aa Mustafa, Mustafa bak bak. Domatesleri çekeli ama ne güzel çıkmış bak domatesler. Olmuş maşallah, hep çiçek vermişler hep. Hep çiçekteler. Maşallah bunlar da meyve ağacı. Bu erik ağacı. Şu kayısı. Ayva. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama çok çamur. Arkadaşlar Sungurlu'ya geldiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim asmamız var Ankara'da. Ankara'dan gelirken dedim Yiyenime yapraktan götüreyim. Yaprak to- topladım. Taze yaprak. O da bassın diye getirdim ben de. Bir yandan da basıyorlar zaten. Getir bir de onu. Baksana bir yandan da yarım kalmış. Şöyle basılacak.